Bu böyle manada görünmeye başlar. Ee, bazen sıfattaysa e, Resulullah yüzünden değil de Piran yüzünden görünür. Zattaysa Resulullah yüzünden görünür. Neymiş? Bak hiç sahtekarlık yok işte. Neden Resulullah yüzünden görünür? Zattır Resulullah. Bazen mesela falan feşmekan peygamber yüzünden de görülebilir. Onların hepsi sıfattır. Zatta olan peygamber yok. Resulullah Efendimiz sadece zatta. Onun için Piran, e, on iki pir e, mutlaka Resulullah yüzünden kendini gösterirse zatta olduğu anlaşılan kişilerdir. Bu böyle. Yoksa bilgi bilmem ne falan filan e, hiç kıymet harbiyesi yok. İşte nereden gel? Ha, senin bahsettiğin o silsile Çavdarlı Şeyh'in silsilesi o. Düzeltin diye yayınlayıverdim ben onu da. Bir bakayım hatası varsa e, yazar.
Hata olarak değil. Ben tam onu anlayamadığım için
Hayır hayır yazarken belki tamam yazarken belki de şey yapmışımdır. İhmal etmişimdir. Bir yerler bir şeyler. O işte muhterem e, sıfat şeyhi. Zat şeyhi zattan gelen silsile Sümbül Sinan'dan sonra Merkez Musti, Muslihittin Efendi ki o yakın tarihe kadar gelmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın da e, döneminde yaşayan bir mübarek zat o. Fakat işte Anadolu'yu da böyle kişilerle beslemişler büyüklerimiz. O, o kişiler de Anadolu'yu ihya etmişler. Yani işte görüyorsunuz dün e, Ula'da e, gördünüz yani.
Ula'da.
Hiç kimsenin aklına gelir mi? Yani öyle e, mükemmel bir bina, öyle bir türbe, öyle bir yapı bilmem ne. Demek ki Fizan'dan insan gelmiş tarihte oraya. Yani ne, nasıl oluyor bu? Yani hiç ummadığın yerden e, çıkıp geliyor bir adam. Nasıl oluyor? E, mana yoluyla oluyor. Bak şimdi Balıkesir biliyorsunuzdur değil mi? Sade.
Ben Balıkesirliyim ama.
Ama tam biliyorsunuz ne demek yani.
Hı hı.
Ortasını biliyorsunuz.
Balıkesir Surukluyum, Balıkesir'i bilirim.
Olsun yani ben Susurluğu bilmem, Balıkesir'i bilirim.
Evet.
Ee, ortasında biliyorsunuz Zağnos Paşa, Fatih'in kayınpederi.
Evet.
Hemen sol tarafında çarşı var. Ondan sonra orada Şeyh Lütfullah'ın mezarı var. Çarşının içinde. Hal içinde.
Evet.
Hala hal duruyordur herhalde değil mi? Onu dokunmadılar.
Duruyor, duruyor.
O klasik bir şeydir yani. Ben e, böyle e, kafamda bu problemler, genç bir çocuk yani üniversite öğrencisi. Ondan sonra Anafartalar Caddesi'nde şöyle yürür. Zağnos Paşa'sında bir Paşa Camii'nde bir namaz kılar. Ondan sonra bir Şeyh Lütfullah'a uğrar. Oradan bir yudum su içer. Sonra evime gelirdim.
Böyle bir hayat tabiri caizse. Ondan sonra e, Şeyh Lütfullah denilen zat-ı muhterem oranın beylerinden, yani Karisioğullarının beylerinden bir zat. Tafsilatını bilmiyorum. Hatta hakkında fazla da bilgi yok. Aşka düşmüş. Ben kimim, neyim, nereden gelip nereye gidiyorum? Sorular, sorular, sorular. O dönemde Hacı Bayram dönemi. Yani henüz daha İstanbul fethedilmemiş. Ondan sonra kalkıyor mübarek, e, Ankara'ya gidiyor. Hacı Bayram Hazretleri'nin huzuruna varıyor. Ankara bir avuçluk yer. Kaleden ibarettir Ankara. Kalenin etrafında işte kale tamamlandıktan sonra, kalenin içi bu dolduktan sonra işte eteklerinde yapılar vesaire. Ondan sonra e, dolmuşların kalktığı yerin adına ne deniyordu? Ne deresi ona? Ha, Bent Deresi. Bent Deresi'nden itibaren şöyle yukarıya doğru binalar gelmeye başlıyor. Sonraki dönemlerde de çarşı filan. Burası öyle. Ve e, aşağı kısım, yani şu andaki Hacettepe'ye olan kısım. Sınır şeyde Hacettepe'nin Hacettepe Üniversitesi'nin başladığı yer sınır. Ankara'nın bittiği yer. Aşağı tarafta ev mev yok. Orası tarla. Her yer tarla. Cumhuriyet dönemine kadar, yani Cumhuriyet ilk yıllarına kadar tarla. Buralar. Öyle işte mübarek varıyor. Bir zaruret hasıl olmuş. Ondan sonra işte cami, çubuğu vesaire yapılmış. Ama bir zaruret hasıl olmuş. Ee, bir rüya görüyor. Buraya bir işte han, hamam, konaklamak için bir şeyler yapalım. Zengin adam. Ondan sonra halve çıkardığı dönemde, Hacı Bayram'a uğrayıp da halve çıkardığı dönemde basıyor parayı, hamam önü yaptırıyor. Hamam önü diye bir tabir var biliyorsunuz Ankara'da.
Evet, var.
E, hamam var orada. Etrafında da taş binalar var. Şimdi restore edildi ya. O e, binaları yaptıran, e, hayır hasenat içinde kullanan kişi Lütfullah Efendi. Ondan sonra tez zamanda hilafeden ayrılmış. Bu çok nadirattan bir şeydir ama. Oluveren bir şey değildir yani. kırk sene odun taşıtırlar adamı. Ondan sonra tekrar Balıkesir'e göndermiş mübarek. İşte Şeyh Lütfullah, Lütfullah Efendi bu. Yani hamam önünü yaptıran, hamam önündeki hamamı vesaireyi yaptıran kişi o. Böyle. Hep böyle böyle hikayeler. Gittikleri yerleri ihya etmişler. Bu zatın neleri var bakalım, neler çıkacak. Ne, ne kadar bilgi bulacağız yazarsak Ula'daki zat-ı muhterem. Böyle güzel insanlar.
Durum böyle. Çavdaroğlu'nun hikayesi geniş. Ee, onun çocuğu var, oğlu var. Beşir Efendi. Beşir Efendi de eli kalem tutan bir adam. Ee, keşke hani birisi böyle cesaret etse de e, bilinen bir kitabı var. O kitabı hani e, yayınlasa. Ee, ondan sonra ben de merak ettim de bir bakayım içinde ne var diye. Evvelki gün getirttirdim şeyden. E, internet aracılığıyla. Ondan sonra e, onun oğlu da Müftü Efendi. İşte Müftü Efendi, Müftü Derviş, o tasavvuf münkiri.
Müftü.
Ya işte ben inanmıyorum diyor. O inan, birisi bir şeye inanmazsa o ak, akıl akılla düşünüyor demektir. Yani o akılcıdır. Ama e, manadan işlenmeye başlarsa, içinden oynanırsa Allah nasip eder de o zaman iş değişir.
Hı.
O zaman iş değişir. E, tadından yenmez yani. Mübarek e, işte Müftü Efendi babasını dedesini inkar ediyor. Tasavvufu da inkar ediyor. Ondan sonra ondan sonra işte nasıl olduysa manada oynamışlar mübareği. Niyazi Hazretleri ile arkadaş olmuş. Ondan sonra Çavdaroğlu e, şey Gülaboğlu Hazretleri ile arkadaş olmuş. Mümin Sinan Hazretleri'nin yanına gelmişler. Şeye, Elmalı'ya gelmişler. Elmalı'ya. Ondan sonra dokuz buçuk senede hilafete nail olmuşlar. Hepsini bir yerlere gönderiyor. Olay. Şimdi onunla uğraşıyorum işte. Ee, beş er. Onlar biterse. Ama tabii o kadar renkli hayatları var ama biz bilmiyoruz. Unutulmuşlar. Menakıbı yazılmamış. Öyle olunca fazla detaya giremiyorsun. Vesselam.